Merhaba çocuklar. Bugün çok güzel bir hikayeyle karşınızdayım. Size yedi ile sekizin macerasını anlatacağım. Ama önce hikayeye hazırlanalım. Sar makarayı tekerlemesini söyleyelim ve sonra hikayemize başlayalım. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, komşu komşu tık tık tık. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Elleri kolları bağla, hikayemizi dinle. Evet, şimdi hikayemizin kahramanlarını çağıralım mı? Önce yedi gelsin, sonra sekiz. Hadi hikayemize başlayalım. yedi ile sekizin bir amaçları varmış. İkisinin de amacı rakamlar ülkesine gitmekmiş. Çünkü oradaki her şey rakamlar içinmiş ve çok eğlenceliymiş. Ama rakamlar ülkesine gitmenin bir şartı varmış. Birden ona kadar bütün rakamların otobüse binip birlikte gitmesi gerekiyormuş. Ama diğer sayılar yokmuş. Sadece yedi ile sekizde otobüse binip rakamlar ülkesine gidemiyorlarmış. Başka sayılar daha önce rakamlar ülkesine gitmeyi denemişler. Ama tek başlarına olduğu için saray muhafızları onları yakalamış ve saraya hapsetmişler. yedi ile sekiz de onları kurtarmak istiyorlarmış. Hep birlikte oldukları zaman rakamlar ülkesine gidebilirlermiş. O yüzden önce diğer rakamları bulmaları gerekiyormuş. Bu yüzden yedi ile sekiz anlaşmışlar, sırt çantalarını almışlar, yanlarına birazcık da yiyecek almışlar ve yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Uzun yollar gittikten sonra birçok ağacın olduğu büyük bir ormana gelmişler. Ağaçlar o kadar sıkmış ki ileriyi göremiyorlarmış bile. Sonra karşılarına birden çalılıklar çıkmış. Başka yol da yokmuş. O yüzden mecburen eğilerek çalılıkların altından geçerek yollarına devam etmişler. Çalılıklar bittiğinde bu kez karşılarına uzun bir köprü çıkmış. Bu köprü çok yüksekmiş. Evet, merdivenlerden çıkmışlar, köprüden geçmişler ve yine bir yola girmişler. O da ne?
Çalılıklardan, ağaçlardan yol daracık kalmış. İkisi birden o yola sığıyamazmış. Bu yüzden tek sıra halinde gitmeleri gerekiyormuş. Sekiz demiş ki, ben senden daha büyüğüm yedi. Benim önden gitmem lazım. Yedi de peki demiş ve sekiz önde, yedi arkada daracık yoldan tinimini tinimini yürümeye başlamışlar. Dar yol bitmiş. Nihayet geniş yola gelince artık yan yana yürüyebilirlermiş. Evet, geniş yolda ilerlerken ağaçlar yavaşça azalmaya başlamış. Sonra karşıda sanki bir şey görür gibi olmuşlar. Yedi demiş ki, yok burası çok alçak, göremiyoruz. Bir ağaca çıkayım en iyisi. Yüksekten daha iyi görürüz. Hemen bir ağaca tırmanmış. Yedi yüksekten karşılara bakmış ve orada bir saray görmüş. Evet evet gördüm. Tam on katlı bir saray görüyorum. Evet, sonra ağaçtan inmiş ve saraya doğru yürümeye başlamışlar. Sarayın dış kapısına gelmişler. Geniş bir bahçeye açılan uzun büyük bir kapıymış bu. Bu kapının hiç kolu da yokmuş. Nasıl açacaklarını düşünmeye başlamışlar. Sağına bakmışlar, soluna bakmışlar, yukarıya bakmışlar, aşağıya bakmışlar. Kapının açılacak hiçbir yerini görememişler. Sonra yedi demiş ki, dur ben bir yedi kere zıplayayım. Belki kapı açılır. Yedi kere zıplamış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapı açılmamış. Dur demiş. Yedi kere de etrafımda döneyim. Belki o zaman açılır. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kapı yine açılmamış. Düşünmüş, düşünmüş. Peki demiş, kapıya yedi kere vursak ne olur? Kapıları vurunca açılmaz mı? Evet, yedi kere kapıya vurmuş. Tak, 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 tak. Ve beklemişler. Kapı büyük bir gürültüyle açılmaya başlamış. Gacır, gucur seslerle kapı açılmış. Çok sevinmişler. Evet, hemen sarayın kapısına doğru koşturmaya başlamışlar. Acele ediyorlarmış çünkü onları kimsenin görmemesi gerekiyormuş.
Evet, sarayın kapısına gelmişler ama bu kapı da diğer kapı gibi. Ne bir kolu varmış, ne açacak bir yeri. Yine nasıl açılır diye düşünmeye başlamışlar. Yine yedi kere zıplamışlar ama kapı açılmamış. Dedi ki sekiz, peki dedi, sekiz kere ellerimizi şaklatsak nasıl olur dedi yediye. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Baktılar kapı yine açılmadı. Dur dedi, sekiz kere bir zıplayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapı yine açılmadı. Bu sefer de sekiz kere kapıya vurmayı denedi. Yedinin yaptığı gibi. Tak, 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 tak. Sekiz kere vurdu, kapı yine açılmadı. Sonra kapıyı iyice bir incelediler. Yukarıya baktılar, aşağısına baktılar, sağına, soluna baktılar. Ah, o da ne? Kapıda düğmeler vardı. Düğmeleri saydılar ve sekiz tane düğme olduğunu fark ettiler. Aa dedi sekiz, bu benim sayım. Bu kapıyı ancak ben açabilirim. Evet, bu sekiz düğmeye basalım hemen dedi. Ve sırayla düğmelere bastı. Ama kapı açılmadı. Ne yapsam, ne yapsam diye düşündü. Sonra ellerine baktı. Aa dedi, benim sekiz tane parmağım var. Bu düğmelere aynı anda basabilirim. Ve sekiz parmağıyla beraber aynı anda düğmelere bastı. Ve kapı yine büyük bir gürültüyle açılmaya başladı. Gacır, gucur, gacır, gucur. Evet, artık sarayın içine girebilirler. Ama çok sessiz olmaları gerekiyordu. Parmak uçlarında yürümeye başladılar. Biraz ilerleyince koridorda bir yazan bir kapıyı fark ettiler. Bu kapıların tokmağı vardı. Ama bu kapıları nasıl açacaklardı? Yedi kapının tokmağını hafifçe çevirdi ve kapı açıldı. İçeride üzgün bir şekilde duran bire rastladılar. Bir onları görünce öyle sevindi ki hemen yanlarına geldi ve birlikte ikinci kata çıkmaya başladılar. Yine çok sessizlerdi. İkinci katta da iki yazan kapıyı bulup oradan ikiyi çıkardılar. Sayılar kendileri çıkamıyordu. Çünkü kapılarının sadece dışında tokmak vardı. İçeriden kesinlikle açamıyorlardı.
Üçüncü kata çıkıp üç sayısını buldular. Dördüncü kattan dördü, beşinci kattan beşi buldular. O sırada ayak sesleri duydular. Bu muhafızların sesiydi. Kontrole geliyorlardı. Hemen oradaki heykellerin arkasına saklandılar. Çok da korktular. Muhafızlar onları yakalayacak diye. Ama muhafızlar onları görmeden geçip gittiler. Sonra tekrar yukarı çıkmaya devam ettiler. Tık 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 tık. Altıncı kata çıktılar. Orada da yine altı yazan kapıyı hemencecik bulup altıyı dışarı çıkardılar. Sonra artık dokuzuncu kata çıkmışlardı. Sarayın en üst katlarına doğru yaklaşıyorlardı. Dokuz yazan kapıyı bulmaya çalıştılar. Dokuzun önüne gelip tam kapıyı açacakları sırada muhafızların koşa koşa onlara yaklaşmakta olduğunu gördüler. Yakalanacaklar için öyle korkuyorlardı ki. Sekiz dedi ki, aranızda en büyük benim. Beni takip edin. Sekiz önde, diğer sayılar arkada koşa koşa ilerlemeye başladılar. Koridorlar labirent gibiydi. Oraya girip oraya çıkıyorlardı. Sonunda büyük bir pencere gördüler ve orada da uzun bir ağaç. Ağaca baktılar. Dedi ki sekiz, bu ağaçtan inip kaçmalıyız. Başka yolumuz yok. Dedi ki bir, sen en küçüksün. Hemen sen bu ağaçtan aşağıya doğru tırmanmaya başla. Aşağı in. Evet, sırayla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ağaçtan atlayıp inmeye başladılar. Sona sekiz kaldı. Muhafızlar onları görmüş, yaklaşıyordu. Hemen son anda sekiz de kendini ağaca attı ve aşağı doğru inmeye başladı. Bütün sayılar çok korktular ve hızlıca kaçmaya devam ettiler. Ormanın içine doğru. Tekrar geldikleri yollardan geçmeye başladılar. Dokuzla onu geride bıraktıkları için çok üzülüyorlardı. Ama başka çareleri yoktu. Onları bırakmasalar bu sefer hepsi birden yakalanıp hapsedileceklerdi. Ama dokuzla onu tekrar gelip kurtaracaklarını birbirlerine söz verdiler ve geri dönüp plan yapmak için ormanda ilerlemeye başladılar. Yine yüksek köprülerden geçtiler. Alçak dalların altından geçtiler. Dar yollardan geçtiler. Tekrar evlerine döndüler. Artık dokuzla onu kurtarmak için yeni bir plana ihtiyaçları vardı. Rakamların hala büyük bir amacı vardı. dokuz ile onu kurtarıp rakamlar ülkesine hep beraber gitmek. dokuz ve onu kurtaracağımız yeni maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.